Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu üçüncü rolomuz. İlk iki rolomuza baktık. Bu üçüncü rolomuz. Bunlar biraz daha iri boy tesbihlerimiz. Hepsi dediğim gibi %100 gümüş püsküllü, haberiniz olsun. Tekrar vurgulamakta fayda var. Makul fiyata inşallah bunlar verilecek. Şuradan hemen bir tane oltu göstereyim önce. Ufacık mini minnacık bir oltu. Aman Allah ya Rabbi, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Benim acayip hoşuma gitti bu. Şu oltunun güzelliğine bakın. Beyzi kesin. Bakın ölçüsü yazıyor mu? Ölçüsü yazmıyor. Biz söyleyelim ölçüsünü. Merak ettim çünkü ben de. Şöyle 5.2'ye 10 milim. 5'e 10 böyle küçük mini minnacık oltumuz var. Bir tane daha süper bir tesbih daha göstereceğim. Gerçekten acayip hoşuma gitti. Bu ruloda en sevdiğim tesbihlerden biri. Favorim bu oltuydu. İkincisi bir tane 99'luk kehribar tesbihimiz var. 31 gram ağırlığında. 31 gram ağırlığında. Ben size hemen söyleyeyim. Bu Ukrayna'da kaya damla kehribarı. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir tesbih. 99'luk. Çok müthiş bir tesbih. 99'luk. Nadir bulunur. Gümüş püsküllü. Ben hemen ölçüsünü de abilerime söyleyeyim, kardeşlerime söyleyeyim. 7.5'a 7.7. 7.5'a 7.5 diyelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşçiliği de güzel yani. Patlağı, çatlağı, kırığı, ezi, çiziği yoktur. Hakiki kaya damla kehribar Ukrayna. Şöyle bir de ilginç bir pembe göstereyim yine. Bu arada ben bir tane pembe almışım. Onu da göstereceğim inşallah size. Şöyle göstereyim. Şöyle bir pembemiz var.
Tekrar vurgusunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Malzemeler, yeni malzemeler. Yok bekletilmiş, yok falan edilmiş filan edilmiş, zarsur değil. Yeni malzeme yeni malzemedir. O kadar basit. Ama ve lakin <clears throat> şunu elinize aldığınızda inan edin çok büyük keyifle çekeceğiniz bir tesbih. Çok zevk alacağınız bir tesbih. Hatta bunu kendim bile garanti edebilirim. Kendim bile garanti edebilirim. Çekim zevki süper. Bunu isteyen olursa göndeririz. Beğenmediği takdirde bize geri göndersin. <coughs> Şöyle 4 sallantılı ağır bir gümüşü var. Çok ağır hem de. Ben tahmin edesem 14 gramın üzerindedir. Aşağı yukarı 14 gramın üzerinde sadece ağır püskülü var. Dediğim gibi arkadaşlar, eşler, dostlar, ahbaplar, bunu biraz çabuk geçtim. Şöyle tekrar yüzeysel olarak göstereceğim. Görüyorsunuz. Mışmışı da var burada. Vesaire vesaire. Çünkü altta bizi bu 4 tane rulonun içerisinde bekleyen en kıymetli tesbihler, en hoş tesbihler, hem usta işçilik hem de kaliteli malzemeden haberiniz olsun. Onun için bunu biraz çabuk geçtim. Bu ruloyu hemen kaldıracağım kenara. Şöyle ya Allah diyelim. Bu güzelliklere bakın. Şimdi hangisinden başlasak? Size önce bir tane 10 numara 5 yıldız bir altın püsküllü göstereceğim. İyi gel de hasta olma. Bizim Mardinli bir arkadaş vardı. Onun meşhur bir sözü vardı. De gel halo çatlama, de gel halo patlama. O kadar güzel bir tesbih yani. Şöyle bunu da kaldırayım. Allah'a. Şöyle yapalım. <laughs> Altın püskülü bir tesbih. Bunun altın püskülünü doğru dürüst şöyle çekebilmek için odaklansın. Altın püsküllü Alman Katalini. Ufak ölçülerde Şöyle. En sevilen renklerden biri. Arkadaşlar dediğim gibi az evvel gösterdiğim ürünlerden değildir bunlar. Bunlar biraz daha üst düzey. Şöyle göstereyim. Altın püsküllü, usta işçilikli kuru torna. Number one. Bunların hepsi sahiplendirilecektir. Şöyle yine hem rengine hatta ve hatta tesbihlerin sahibi güzel kardeşim bana şu tesbih hakkında, bu gösterdiğim bu pembe güzellik hakkında dedi ki bunu satmayalım dedi. Çünkü bu kesme biraz nasıl söyleyeyim, çekerken biraz sivri geliyor hele. Yuvarlanmamış uçları. Biraz sivri. Şöyle odaklansın. Bunu bir ustamıza versek burada Almanya'da bize uçlarını şöyle yapsa nasıl olur demişti. Şöyle örneğini göstereyim. Şöyle yapsa nasıl olur demişti. Yani yüksek bir ihtimal bunu satmayabiliriz. Bu eski Alman Katalini, haberiniz olsun. İşçilik de Mustafa Ayva ustamıza ait böylesine bir güzellik. Mustafa Ayva. Şöyle bir tane hızlı geçeceğim. Hatta elimi bile almayacağım. Şöyle göstereceğim dıştan. Yurt dışı işçilikli bir tane fil dişi var. Şunu göstereyim. İsteyen kardeşimize sahiplendiririz. Dikkat ederseniz biraz üst seviye olduğu için videoda fazla uzun olmasın diye şunu tekrar yerine koymadan bunu da göstereyim o zaman önce. Bakalım. Bu da eski Katalin. Mehmet Yavuz usta işçilikli. Müthiş tatlı bir rengi var. Çekim keyfi. Bunların hepsi garantilidir. Çekim lezzeti almadığınız zaman bize direkt gönderiyorsunuz. Paranız iade ediliyor. Haberiniz olsun. Bunu da göstermişken sırayı bozmadan şöyle bir tane daha altın püskülü göstereceğim arkadaşlarıma, dostlarıma.
Kibar davranalım. Kıymetli malzemeler. Mersinli Şenalp Usta'nın arkadaşlar altın püsküllü 14 ayar. Şöyle göstereyim. Mersinli Şenalp'in sıkması. Anlatmaya gerek yok. Bu tesbih zaten üst düzey bir tesbih. Bunu da sahiplenebilirsiniz. Şöyle göstererek de altını 14 ayar altındır. Mersinli Şenalp. Son zamanlarda revaçta olan bir tane usta. Bu üç tespihi tanıtmış olalım. 10 dakikayı aşmayalım. Allah'ın izniyle ondan sonra diğer videomda da inşallah buradan devam edeceğiz. Bunların hepsi usta işçilikli, kıymetli malzemelerden yapılmış altın ve gümüş püsküllü veya şöyle sistemli orijinal tesbihlerdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bizi de ona emanet edin.